Merhaba bugün sizlerle Satın Aldıklarımın yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. İki buçuk ayda al-, aldığım, düzenli olarak satın aldığım D V D, D V D filmleri ve oyunları gösterdiğim bir video serisi arkadaşlar. Eğer daha fazla satın aldıklarım gelmiş size gelecek satın aldıklarımı izlemesi sağ izin arkadaşlar. Bu bölümde yine, e, filmlerimi ve oy-, oyunlarımı aldıklarımı sizlere göstermiş olacağım arkadaşlar. Bu seri kanalımda çok seviyorsunuz. O yüzden ben de yenisini her iki buçuk ayda bir yayınlıyorum arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bildiğiniz gibi en son Eylül ayında yayınlamıştım ve aradan iki, iki ay geç-, geçtikten sonra, e, yeni bölüm atıyorum bildiğiniz gibi satın aldıklarım bölümünü. E, laf fazla uzatmadan başlayalım arkadaşlar. E, hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. İlk başta PlayStation dört oyunuyla başlamak istiyorum. E F C yirmi beş bu senenin en çok beklediğim, e, futbol oyunundan birisini aldım arkadaşlar. E F C yirmi beşi bu sene çok bekliyordum ve sonunda çıkış yaptı. Gerçekten, e, oyunu gerçekten çok beğendim de size söyleyeyim arkadaşlar. Bu seneki kapak fotoğrafında Jo-, e, Jude, e, Jude Bellingham'ı koydular. Geçen sene bildiğiniz gibi, e, E F C yirmi beşte Erling Haaland'ı koymuşlardı. Bu sene Jude Bellingham oldu. Gerçekten çok güzel oldu diyebilirim arkadaşlar. Şöyle arkasına göstereyim. İçini açayım. Bu arada kaç fiyatını kaç aldım diye soracak olursanız ben şuraya fiyatını yazacağım. E, bayağı ucuza almıştım ben. E, fiyatını buraya yazdım arkadaşlar. E F C yirmi beş gerçekten bu sene, e, oynadığım en iyi futbol oyunlarından bir tanesi. Zaten bildiğiniz gibi şu anda ka-, kanalda Fenerbahçe Kariyer serisinde, e, bildiğiniz gibi devam ediyorum. Onu da yeni bölümleri her pazar günü Tek YouTube kanalında yeni bölümleri, e, sizlerle oluyor bildiğiniz gibi her pazar günü yayın, her pazar günü yayınlıyorum. E F C yirmi beşte gerçekten çok güzel bir oyun, kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve şimdi artık filmlere geçebiliriz arkadaşlar. İlk filmimiz arkadaşlar Kurve ve Sihirli Telleri filmi. Bu filmi bulmam açıkçası uzun zamandır bu filmi almak istiyordum. Fakat baya, e, baya bir, bir, baya bir, e, bulmak için baya bir zorladım ve en sonunda arkadaşlar, e, Trendyol üzerinden bu filmi buldum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir animasyon filmi, izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kadrosu da baya güzel isimler seslendiriyor gerçekten. Zaten şurada da en iyi film animasyon ve görsel efekt Oscar adayı almış. E, iki bin on yedide gerçekten çok güzel bir animasyon filmi Kubo ve Sihirli Telleri filmi, kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu film bu arada hem, e, pa-, paranormal hem de, e, Coraline gizli, e, gizli dünyanın aynı zamanda bir de Kutu, Kutucu Yazılarımızda filminin yapımcılarından gelen bir film aynı zamanda. Gerçekten çok güzel bir film olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, sıradaki filmimiz arkadaşlar Düşman Korurken Safe House. Başrolüne Denzel Washington ve Ryan Reynolds'ın başrolünde oynadığı bir aksiyon gerilim türünde bir film arkadaşlar. Ben bu filmi e, aldıktan hemen sonra filmi izledim arkadaşlar. Gerçekten çok beğendiğim aksiyon, çok beğendiğim bir aksiyon filmi oldu. Ve Denzel Washington ve Ryan Reynolds gerçekten iyi bir performans sergilemişler. Yönetmen koltuğunda ise Daniel Espinosa yönetiyor. Kendisi daha önce işte e, en son işte hangi filmi yönetti ya? Adalet, e, Denzel Washington'un oynadığı bildiğiniz gibi Adalet serisi vardı. İlk üç filmi. Onun yönetmeni ve aynı zamanda benim çok beğenmediğim Morbius filmini de yöneten bir yönetmenin filmi. Daniel Espinosa. Ama bu filmi ben çok beğendim arkadaşlar. Daniel Espinosa'nın yönettiği iyi film olduğunu düşünüyorum. E, Düşman Korurken kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sıradaki filmimiz e, Bayer'in ve Afacan Mucit. Bu filmi henüz daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Bu da gene bir animasyon türünde bir film. Eee E, animasyon sineması tavsiye ediyorum ama ben dediğim gibi izlemedim, izlemediğim için bu videodan sonra kesinlikle izleyeceğim arkadaşlar. Sıradaki filmimiz arkadaşlar bin iki bir Kahraman Koala. Ben bu filmi izledim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir film. Bu arada e, koleksiyonumdaki ilk defa böyle bir şeffaf kapağıyla, ya daha doğrusu şeffaf böyle tutmalı, D V D tutmalı bir e, şeyime sahip. bin iki bir e, Kahraman Koala. Ben filmi açıkçası e, televizyonda görmüştüm ama izleme fırsatım bulamadım. Televizyonda yayınlanmıştı ama izleme fırsatı bulamadım, bulamadım. En sonunda D V D'sini satın aldım arkadaşlar. D V D'si gerçekten şöyle tutmalık. Gerçekten çok güzel tutmalık. Hani e, neyim mesela yurt dışı seyahatine çıktınız ve yurt dışı diyeyim ya da şehir dışına çıktınız diyelim. Filmi yanınıza aldınız, böyle taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle taşıyabiliyorsunuz. E, gerçekten çok güzel yapmışlar. E, yaptıkları, ya bunu kim yaptıysa artık teşekkür, yani helal olsun ona. bin iki bir Kahraman Koala gerçekten çok güzel bir animasyon filmi olduğunu düşünüyorum. Seslenme kadrosunda zaten Yekta Kopan bence çok iyi bir seslendirmeci. E, kesinlikle e, izlemenizi kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Sayımız arkadaşlar iyi olan kazansın This Means, e, This Means War filmi arkadaşlar. Başrolünde çok sevdiğim oyuncular var. E, Reese Witherspoon, e, Chris Pine ve Tom Hardy'nin başrolünde oynadığı yine bir aksiyon filmi arkadaşlar. Yine bir aksiyon, e, romantik bir film arkadaşlar. Aksiyon film diyebilirim. Gerçekten filmi hiç kimse beğenmiyor ama ben gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Özellikle Tom Hardy'den e, Chris Pine'ı çok sevdiğim için kesinlikle e, filmi beğendiğimde size söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten izlemenizi öneririm arkadaşlar. Serimiz arkadaşlar e, Minik Kahramanlar Macera Peşinde isimli bir animasyon filmi. Filmi de henüz daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar bu videodan sonra. E, birazdan bahsedeceğim filmler de hakkında e, yorumlarım olmayacak çünkü diğerlerini izlemedim arkadaşlar. Mesela bunu izlemedim. Bunu izlemedim. Şeyi de izlememiştim. Baylin ve e, Afacan Mucidi. Sayımız arkadaşlar Ejder Avcıları. Bu filmi ben açıkçası küçüklüğümün küçükken bu filmi izlemiştim ama sonrasında çok hatırlamadığım için D V D'sini satın aldım arkadaşlar. Bunun da D V D'si bulmam çok e, daha doğrusu zor, zor, zor buldum ben bunu ama en sonunda Trendyol'da kolay bir şekilde satın aldım arkadaşlar. E, Ejder, e, Ejder Avcıları filmi. Bu filmi de bu videodan sonra izleme arkadaşlar. Sayımız arkadaşlar Nico serisine geldi. Bildiğiniz gibi e, bu sene Nico e, Nico'nun yeni filmi çıktığı için ben Nico serisini almış buldum arkadaşlar. Ben yine animasyon türünde olacak, yani animasyon türünde bir film. Nico Yıldızlara Yolculuk isimli bu ilk filmimiz var. Ben de bir de ikinci filmini aldım. Nico iki Küçük Kardeş Tatlı Bela isimli şu iki filmi aldım arkadaşlar. Bunu da ikisini izlemedim. Ee, bu videodan sonra izleyeceğim arkadaşlar. Neden bu filmi iki filmi aldım diye soracak olursanız arkadaşlar. Çünkü ben yeni filmi e, çıkacağını gö- gördüğüm için bu iki filmi de almak istedim arkadaşlar. Seri olsun diye. Çünkü film zaten D V D'si çıkmayacak çünkü artık bildiğiniz gibi bizim ülkemizde artık e, D V D üretime kalktı ama yine de internette satılıyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Tinie Tuyma çok sevdiğim oyuncular yer alıyor bir western filmi. Russell Crowe ve Christian Bale'ın başrolünde oynadığı e, filmi de henüz izlemedim arkadaşlar. Ama her e, birçok sinema takipçilerimden duyduğum kadarıyla herkes bu filmi çok seviyor. Çünkü western türünde olduğu için e, herkes film beğeniyor arkadaşlar. Ve yönetmen koltuğunda e, James Mangold yönetiyormuş. Bak bilmiyordum. James Mangold film yönetmiş. E, James Mangold benim çok sevdiğim yönetmen. Zaten Logan ve e, Ford v Ferrari'nin aynı zamanda Tom Cruise'un başrolünde oynadığı ge- geçen videomda da bahsetmiştim. E, Gece Gündüz isimli o filmi de yönetmişti. E, bu filmi de henüz izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Hatta size şöyle kapağını da göstereyim. Şu kapağı nereden açılıyor? Şuradan bakalım. Ha şuradan aynen. Şurada, şöyle açılıyor kapağı. Aynen. Kapağı böyle açılıyor. İlk defa koy, ilk defa koleksiyonu böyle açılan bir film filmim var. Şöyle tam tam böyle e, şeffaf şeffaf kutuyla yapılmış. E, şöyle içinde bakayım. İşte şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde Cesur nerede koymuşlar. İlk defa koleksiyonda böyle bir şeyle tutuyorum. Şöyle yapalım aynen. Evet. Tinie Tuma filmini henüz e, izlemedim. İzleme arkadaşlar. Sayı filmimiz Darbe Pushed e, Bush buydu. Bush'tu galiba. Bush diyelim hadi. Push, Bush, Bush diyelim. E, Filmi ben açıkçası fragmanı çok izlediğim için D V D'si satın aldım arkadaşlar. Çok sevdiğim oyunculardan özellikle e, Chris Evans benim çok sevdiğim oyunculardan bir tanesi. E, Kaptan Amerika filminden tanıyoruz kendisini. Ben filmin fragmanını çok izledim ama filmi neden izlemedim? Neden izlemedim hala bilmiyorum. Fragmanını çok izledim ama film ama bir türlü hala film izlememiştim. En sonunda D V D'si satın aldım arkadaşlar. E, bu filmi izleyeceğim arkadaşlar. Ve sıradaki benim en sevdiğim filmlerden Kan Dökülecek, e, There Will Be Blood. Gerçekten çok güzel bir film. E, neydi oyuncunun ismi? Daniel Day-Lewis'in e, Daniel Day-Lewis'in oynadığı gerçekten inanılmaz bir film. En sevdiğim, en sevdiğim filmlerden bir tanesi ve Paul Thomas Anderson filmi filmin yönetmeni Paul Thomas Anderson. Çok sevdiğim yönetmenlerden bir tanesi. Ee, Kan Dökülecek benim en sevdiğim filmlerden bir tanesi. Sayımız arkadaşlar yine en sevdiğim yönetmenlerden bir tanesine gidiyoruz. Quentin Tarantino'nun Jack, Jackie Brown filmini aldım arkadaşlar. Bu filmi henüz daha izlemedim. Tarantino benim çok sevdiğim yönetmen olsa da aa, bu filmi henüz izlemedim. Neden bilmiyorum, henüz izlemedim. Ee, izleme arkadaşlar. Hiç kimse bu filmi beğenmiyor yani Tarantino filmler açısından ama ben izleme arkadaşlar Jackie Brown'u da. Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki sıra filmimiz arkadaşlar Looper, Tetikçiler. Filmini henüz daha izlemedim. Herkes bu filmi çok seviyor. Ama ben henüz daha izleme fırsatı bul- bulamadım arkadaşlar. Çok sevdiğim oyuncular yer alıyor. Bruce Willis, Joseph Gordon-Levitt, Emily Blunt'ın başrolünde oynadığı ve yönetmen koltuğuna Rian Johnson'ın yönettiği, özellikle Star Wars The Last Jedi filmini yöneten bir kişi zaten. Zaten en son zaten la, e, aynı, e, en son zaten e, Star Wars Last Jedi filmini yönetmişti. Aynı zamanda Knives Out diye çok güzel bir e, Katil Kim, Katil Kim filmi vardı. O da çok güzel filmdi. E, bu filmi henüz daha izlemedim. Onu da yönettiğim bir film arkadaşlar. Bunu, bu filmi videodan sonra izleyeceğim. Serimiz arkadaşlar İsyan. Yine Christian Bale'in başrolünde oynadığı Matrix çakması bir film diyebileceğimiz bir film arkadaşlar. Ee, uzun kaslar, böyle havalı duruşlar gerçekten e, biraz Matrix'e gönderme yapmışlar. Filmi henüz daha izlemedim ama bakalım ben nasıl bulacağım. Ee, inşallah Matrix'ten sonra iyi bir Matrix'ten sonra inşallah kötü bir film olmaz diyorum ama bakalım izleyince göreceğiz. Sayımız arkadaşlar George Clooney ve e, Julia Roberts'ın başrolünde oynadığı Para Tuzağı filmini aldım arkadaşlar. Bu filmi de henüz izlemedim. Fragmanını da yine çok izlemiş birisi olarak ama e, yani fragmanı çok izledim ama filmi bir türlü izleme fırsatı bulamadım. bulamadım. E, videodan sonra izleyeceğim arkadaşlar. Sayımız arkadaşlar Kediler Dans Etmez, e, Dans Edemez filmini aldım arkadaşlar. Bir animasyon filmi. Warner Bros'un yaptığı bir animasyon filmi arkadaşlar. E, bunu da henüz daha izlemedim.
Bir de bir de yine Warner Bros'un animasyonlarından o Osmosis Jones isimli bir animasyon filmi. Bu filmi henüz daha izlemedim. Yine Warner Bros'un filmlerinden. Sayımız arkadaşlar, bunu daha önce izlemiştim. Uzay oyunları gerçekten çok güzel kadrosu var. Özellikle Han Solo olarak tanıdığımız e, Harrison Ford ve e, Angela Butterfield'da filmde yer alıyor. Gerçekten çok sevdiğim bir bilim kurgu filmi. Size tavsiye ederim arkadaşlar. Sayımız arkadaşlar çok çok güzel bir oyuncu kadrosu, yani çok güzel efsane kadrosu yer alan bir film var. Kardeşler Brothers. Başrolünde e, Natalie Portman, Jake Gyllenhaal, Tobey Maguire, e, gerçekten çok sevdiğim oyuncular var. Kesinlikle e, izlemenizi tavsiye ederim ama bu filmi henüz daha izlemedim gene. Yine film izlemedim. E, Sam Worthington'ın başrolünde oynadığı aksiyon filmi Avcı'nın İntikamı filmini aldım arkadaşlar. Filmi de henüz daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Ve son film, son filmimiz bir koleksiyon Red serisini aldım arkadaşlar. Şurada iki film yer almakta. Şöyle iki filmi de size göstermiş olayım. Karton kapaklı yine. E, John Wick'te de olduğu gibi. Şöyle iki filmi aldım arkadaşlar. Red, e, Red yok. Red, Red iki. Şöyle iki filmi aldım arkadaşlar. Bu da gene aksiyon türünde ve çizgi romandan, çizgi romandan uyarlanan film. Bunları da henüz daha izlemedim arkadaşlar. Dediğim gibi e, vakit bulamıyorum arkadaşlar. Neden çok fazla izlemediğimi sor-, soruyor olabilirsiniz. Vakit, vakit çok vakit çok bulam-, bulamıyorum. Red serisi de şöyle gördüğünüz gibi göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, benim aldığım filmler ve oyunlar bu şekildeydi. Umarım siz bu bölümü beğenmişsinizdir ve beklentilerinizi karşılamışımdır. Ee, elimden geldiğince filmlerimi almaya çalışıyorum arkadaşlar. Yine devam edeceğim. Hatta şu anda neredeyse e, üç yüzü aştım diyebilirim arkadaşlar. Koleksiyonu üç yüzü aştım diyebilirim. Zaten e, bir iki ay sonra koleksiyon videonun yayında olacak arkadaşlar. Bu arada e, bu, bu video, bu bölümde söylemiş olayım. üç, iki ay sonra arkadaşlar iki bin yirmi beş yılının ilk aylarında e, D V D koleksiyonumu her zaman olduğu gibi yayını, yayınlayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tüm koleksiyonumu, şu arkamda gördüğünüz D V D koleksiyonumu, tüm şey, her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi kendinize iyi bakın. Bir sanatlar bölümünden sonra geldik. İnşallah bu bölümü beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı unutmayın. Eğer daha fazla sanatlarım gelmişsiniz arkadaşlar, sanat izlemişsiniz sizin arkadaşlar. İki buçuk ay sonra tekrardan sanatlarımın yirmi bölümünde görüşmek üzere. Yani daha doğrusu Şubat ayında büyük ihtimalle yayınlarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın. Sonraki sanatların bölümünde görüşmek üzere. Siz son zamanlarda neler satın aldınız lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonra sanatların bölümünde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.